Abi Recep Tayyip Erdoğan o dönemde 98 yılında ne iş yapıyor?
Belediye başkanı.
Belediye başbakan değil.
Değil, belediye başkanı.
Cumhurbaşkanı değil. Ve hassasiyet.
Ama işte böyle oluyor abi.
Şimdi ben belki sen şaşırdın, Özgür Özel'i niye bu araya sokuşturdu, korsan giriş mi yaptı falan diye de ya bunu anlatmak için Gaffar Yakınca. Belediye başkanı.
Cumhurbaşkanı
Bu ülkenin başbakanı İsrail'in katil olan başbakanına diyor ki Mesut Yılmaz o dönemde başbakan mı Dışişleri Bakanı mı? Dışişleri Bakanıydı galiba Netanyahu.
Netanyahu bakandı o zaman.
98 yılında.
Dış bakandı.
Bakan. Diyor ki kardeş ben bu ülkenin başbakanıyım ama benim ülkemde bir belediye başkanı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Bu adamın Filistin'e, Kudüs'e olan bağlılığını, bu adamın Filistin ve Kudüs'e olan hassasiyetini çok iyi biliyorum. Sen dünyanın parasını da versen bu adam bunu kabul etmez. Ben etsem de etmez. Bana karşı büyük bir tepki olur diyor.
Evet.
Şimdi
Evet.
buna ne demeli? Yani Özgür Özel'in ben buradayım sen neredesin falan.
Tamam yani işte bu. Ya şimdi o tabii öbür konu da şöyle, yani Özgür Bey kendisi de gidebilir isterse.
Niye gitmiyor?
Gidebilir yani, hani Erdoğan'a sen niye önümüze düşmüyorsun demenin bir şeyi yok. Git işte, tamam ben gittim sen gidemedin de. Yani eğer gitmekse konu buyur orada şey. Kaldı ki daha geçenlerde AK Partili milletvekillerinin olduğu bir heyet Refah sınır kapısına gitti. Daha yeni ya.
Ele güzel konuştu sen.
Zorladılar, gene giremediler. Yani bu ya tabii ki şunu isteriz yani. Keşke bizim öncülük ettiğimiz bu soykırımcının burnunun kırıldığı bir sulh-ü selah oluşsa, Cumhurbaşkanımızla beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti oraya gitse. Ama bugün Filistin'in halini görmüyor musun? Ne olduğunu görmüyor musunuz yani? Filistin'e gittiğinizde Özgür Özel'in o sözü niye söyledim ben açayım anlatayım abi. Filistin'e gittiğinizde İsrail'in havalimanına iniyorsunuz. İsrail'in güvenlik koridorlarından geçiyorsunuz. İsrail'in protokolüne tabi oluyorsunuz.
Yani
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'nı bu alçak soykırımcı altı kollu yıldızın altına götürmek, ona tabi tutmaya kalkmak bir tuzaktır, bu oyundur.
Özgür Özel bunu bilmiyor mu?
Bilmemesi mümkün değil. Ben onu anlatıyorum.
Niye yapıyor?
Açıyorum zaten. Tuzak kuruyor. Ben anlatıyorum abi. Yani kusura bakmasını söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Özgür Bey'in de hakkını gerekirse savunurum. Ama şu cümle budur. Herkes şunu biliyor. Cümle alem dünya biliyor ki bugün Filistin dediğimiz devlet topraklar işgal altındadır.
Filistin'e girebilmek için nereden? Havadan, karadan, denizden işgalci İsrail ablukası altında olduğu için Filistin'e girebilmenin yolu İsrail'i meşru görmektir.
Hangi hava yolunu seçecek?
İsrail'e kendisi gider, kendi uçağınla gidersin ama o havalimanına indiğinizde artık
Hayır hayır, hangi havalimanını kullanacak diyorum.
işte Tel Aviv havalimanına ineceksiniz.
Senin dediğin gibi. Yani Filistin'e ait bir
Tel Aviv'e ineceksiniz. Karayoluyla da gitseniz İsrail kordonu, polis kordonlarından geçeceksiniz. Ve bunun anlamı şu. Size orada çok iltifat da edilse, yani ederler de zaten bunlar üçkağıtçı. O bayram bayram ederler.
teslimiyet.
Ama bunun anlamı şu. İsrail'in meşruiyetini tanımaktır bu. Bak, İsrail'in meşruiyetini tanımaktır. Özgür Özel diyor ki gel beraber gidelim. İsrail'in bilmem ne valisi bizi karşılasın, hoş geldiniz beş kişisiniz desin. Onların kanlı ellerinden şeker ikram etsinler bize. Onların kanlı ellerini sıkmak zorunda kalalım. Ve biz o işgalci bayrağı, o işgalci ülkeyi, işgalci orduyu seninle beraber meşrulaştıralım Erdoğan diyor.
Abi
Özgür Bey Erdoğan'ın neyi teklif ettiğinin farkında mı acaba?
peki Özgür Özel o şekeri niye tatmak istiyor?
Bilmem. Birisi demek ki bunu tat kardeşim demiş. Yani bu öyle Filistin davası savunma hikayesi değil. Basit siyaset de değil bak, onu da söyleyeyim. Yani basit Türkiye içinde ben Erdoğan'ı sıkıştırayım şu. Yani şunu yapabilirsin. Mesela şu anda diplomatik ilişkimiz yok. Diplomatik ilişkimiz olduğu zaman da delikanlı gibi çık söyle. Söylediler de, CHP'liler de vardı söyleyen. Helal olsun onlara. Helal olsun onu söyleyenlere. Ey Türkiye Cumhuriyeti, İsrail'le diplomatik ilişkini kes diyen CHP'liler oldu. Onlara helal olsun o adamları. Bugün de benzer şeyleri söyleyebilirsin. Ablukayı yarmak için bir girişimde bulunabilirsin. Bir şeyler yapabilirsin. Ama dünyanın en ucuz işi Erdoğan'a kalk gidelim Filistin'e gidelim. Ne yapacaksın Filistin'de?
Ya ben şeyi merak ediyorum. Engin Altay'ın kulakları çınlasın. AK Parti dünyanın en güzel şeyini de yapsa biz alkışlamayız kardeşim dedi ya. Yani şimdi mesela iç siyasette Özgür Özel istediği gibi konuşsun, eleştirsin. Zaten şey birazdan getireceğiz o noktaya. Yani ya arkadaş bu Filistin konusunda böyle sen Erdoğan'ın o köşeye sıkıştıramazsın ya. 27 yıl önce baba, 27 yıl önce
Tabii yani onu anlatıyor. Bence çok güzel bir şey. Doğru, yani doğru bir yerden yakalıyorsun. Ama şunu söyleyeyim yani Erdoğan da dahil bak Erdoğan da dahil. Hükümetin de devletin de bir eksiği varsa Filistin davası ile ilgili çık samimi olarak bunu söyle.
söylemiyor.
Aslan gibi bunu söyle. Bak herkes de arkanda durur.
Ama
Ama sen ne yapıyorsun? Sen olmayacak bir şey böyle. Ya önce şunu yapın değerli arkadaşlar. Sevgili sayın CHP yönetimi. Şunu yapın, çok basit bir şey yapın ya. Şu Filistin'e destek mitinginden dönerken bir tane yamyam, bir tane vahşi, bir tane barbar tarafından bir vatandaş darp edildi. Ağzını burnunu kırdılar adamcağızın.
şiddete uğradı.
O yamyama, o barbarı bir kınayın ya. Bağrınıza bastınız, bağrınıza. Bağrınıza bastınız. Taltif ettiniz.
Cumhuriyet çocuğu dediniz. Ne çocuğu olduğunu ben söylemeyeyim. Cumhuriyet'in öyle çocuğu yok. Cumhuriyet çocuğu Müslümanlara yumruk atmaz. Geç onu. Cumhuriyet çocuğu Müslümandır, Türktür. Herkes biliyor Cumhuriyet çocuğunun ne olduğunu, kalibresini. Ben de Cumhuriyet çocuğuyum. Yani öyle, o başka bir şeydir yani. Ama o başka bir şey olanı siz Cumhuriyet çocuğu diye iltifat ettiniz onu, taltif ettiniz. Sen Filistin davasını o kadar önemsiyorsan evvela o hakareti eden, o alçaklığı yapanlara bir iki çift lafın olsun. Lafın yok, Erdoğan kalk gidelim.
Sen
Şimdi ben de o zaman buradan Sayın Özgür Özel'e çağrıda bulunuyorum. Sayın Özgür Özel, oy oranlarınız düşüyormuş Karadeniz'de. Kalk seninle beraber bir Rize'den Artvin'e kadar tur atalım. Ne anlamı var bunun? Benim bu söylediğimin Özgür Özel'in nezdinde bir karşılığı var mı? Sıfır. Şimdi sizin bu söylediğinizin de karşılığı sıfır. Gerçekçi bir Filistin'e hizmet şeyi değil, cümlesi değil.
şimdi zaten şöyle bir şey söyleyeyim, sana katılıyorum. Özgür Özel'in Filistin hassasiyeti olsaydı eğer, bu Filistin konusunda Bilal Erdoğan'ın önderlik ettiği o yürüyüşler var ya, iki tane yürüyüş.
Ha, güzel söylüyorsun. Bak onlara giderdi mesela.
Mesela Bilal Erdoğan'ın o yürüyüşlerine katkı sağlamak, ya evet güzel şeyler oluyor demek yerine FETÖ'nün 17-25'teki o hain şerefsiz tuzağı vardı ya, montajla Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan'ı hedef almışlardı, Erdoğan'ı hedef almışlardı.
Evet evet.
O montaj ve kasetlere sığmazdı. Yani Bilal Erdoğan yürüyüş yapıyor, Gazze yürüyüşü yapıyor, Filistin hassasiyetini toplumla birlikte dile getiriyor. Adam çıkıyor partisinin grup toplantısında Bilal Erdoğan'a laf sokuyor. Neyle sokuyor? 17-25'te. Neydi o 17-25?
FETÖ
FETÖ'nün alçaklıklarını. Dolayısıyla o hassasiyetin böyle bu şey.
Zamanlaması da ilginç yani. Tam o yürüyüşler sırasında.
Tabii. Tabii.
Şu zor mu ya? Mesela o Filistin'e destek yürüyüşleri sembolik şeyler bunlar zaten. Yani sonuçta Filistin'e destek yürüyüşü yapınca manevi destek veriyorsun. Zaten birebir bir müdahale değil ama tavırı, pozisyon belirliyorsun. Mesela İstanbul, CHP İstanbul İl Başkanı o yürüyüşlerden birine gitse niye geldin mi diyecekler. Tam aksine en önde bu hoş geldiniz derlerdi. Herkes de mutlu olurdu yani. Biri Allah kulu uğramadı ya. Yapmadınız yani, sahip çıkmadınız.
Peki şimdi